İlimizde toplam on bir bin dokuz yüz seksen bir yabancı bulunmakta.
Bolu Valisi Erkan Kılıç düzenlediği basın toplantısında Bolu'daki geçici korunma statüsündeki Suriyeli sayısını dört bin yirmi iki olarak açıkladı. Sayının yarısının Gerede'de ikamet ettiğini ifade etti.
dört bin yirmi iki kişi, yani nüfusumuza bir nokta yirmi dört oranı bunun, geçici korunma statüsünde olan, yani Suriyeli olan kişi sayısı iki bin yirmi üç itibariyle ilimizde dört bin yirmi iki. Bunun da yarısı Gerede'de, yarısı il merkezinde.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da Vali Kılıç'ın açıklaması üzerine düzenlediği basın toplantısında Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar'ı eleştirdi. Gerede Belediye Başkanı Allar'ın sığınmacılara maddi destekte bulunduğunu ileri sürdü.
Gerede'deki zihniyet farklı bir zihniyet. Gerede Belediye Başkanı farklı bir zihniyetin ürünü. Adam koltukta bir dönem daha oturabilmek için Gerede'deki her on kişiden bir tanesini mülteci yaptı. Geredeli'nin parasını, Gerede'de çoluk çocuğun parkı için harcayacağı parayı, insanların yürüyeceği kaldırım için, altyapı için harcayacağı parayı işte bu mültecilere peşkeş çekiyor.
Geredeli vatandaşlardan Allar'a oy vermemesini istedi.
Arkadaşlar, Gerede Belediye Başkanı da bir çift lafım olacak. Yani ya Gerede'nin nüfusu yirmi bin zaten. iki bin sığınmacıya kapıyı açmışsın. Tek derdi bir dönem daha başkan kalabilir miyim? İnşallah kalamazsın. Geredeli hemşerilerime sesleniyorum. Sizin belediye başkanınız sizin paranızı, sizin emlak vergilerinizi, su paralarını işte bu iki bin sığınmacıya peşkeş çekiyor kardeşim. Vermeyin bu adama oyu ya. Nereye verirseniz verin. Vermeyin buna. Niye çoluğunuz çocuğunuzun iaşesini başkalarına veren adam belediye başkanı seçiyorsunuz? Bunlar böyle çok seviyorlar mülteci beslemeyi. Halkın parasıyla mülteci beslemeyi. Ama gidin evinize alın besleyin dediğinde de kıllarını kıpırdatmıyorlar. Allah bunlara fırsat vermesin.